Evet, şimdi okula geldim. İlk teslimimi yapacağım. Bugün bir tık saçlar böyle yağmurluymuş havada. Bakalım ne olacak. Umarım sesim geliyordur. Geçen konuşurken bir sürü çektim ama sesim hiç gelmedi.
Arkadaşlar bir ara Açelya bende kalırken ben humus yapmıştım ama gerçekten hayatımda en kötü yaptığım humustu. Ve hani ben de yiyemedim, Açelya da yiyemedi, çok kötü olmuştu. Şimdi Açelya'nın bu fikrini değiştirmek için Açelya'ya humus yemeye getirdim. Evet, şimdi eve geldim. <laughs> Makyajımı çıkaracağım. O sırada da sohbet etmeye devam edelim diye düşündüm. Bu benim dediğim gibi ilk vlogum olacak sanırım yıllar sonra. Eskiden birkaç kez denemiştim ama çok olmamıştı yani. Bu sanırım ilk defa gerçekten YouTube'da paylaşacağım vlog denemem. O yüzden eksiklerim olabilir ama videolarımı çekmeye devam ederek bunu düzelteceğimi düşünüyorum. Bakalım, yani istediğim bir e, profil düzeni var aslında. Video çekimi şekli falan. Ama daha başında olduğum için şu an editte bunu yapabilir miyim bilmiyorum. <laughs> Deneyeceğim. Bakalım ama devam edelim. Bir gün bugün olmasa bile bir gün olacak. Ve bir gün için bugün çalışmaya devam. Videoları da telefonumdan çektiğim için büyük ihtimalle hafızam ayvayı yiyecek. Drive'a atıyorum ama Drive'dan da sonuçta telefonda editleyeceğim için birazcık zorlu bir edit süreci beni bekliyor. Ama niye olmasın. Şimdi makyajı çıkarmaya başlıyoruz. Çok fazla makyaj yapmıyorum aslında zaten. Ruj, gözaltı kapatıcısı ee, ve rimel sürüyorum.
Silip, eski,
Ee, Gökhan da konuşuyor ama şey gibi değil. Şey yap.
bir, silip, bir, eski, bir, silip, bir, eski, nefesle, son, bir, silip, eski, iki, üç, evet bir daha, çık, bir, derin nefes al ver, dört, dört, evet, iki, üç, dört, bravo.
Yani o konuştu şey.
Son.
Diyorum ama ne yapayım, ilk defa sonuçta ben.
Evet, doğru.
İlk
Ne deniliyordu? İlkin aceminin bilmem ne olması. Ya, o kadar bilmiyorum ki yani ne olduğunu. Ay ay.
bir karaktere benzettim. Bulamadım, şey dermişim. Bulursanız yorumlara yazın. <laughs>
Şey, Selda Hoca devamlı çizgi film karakteri gibisin.
Evet bu arada gerçekten tam çizgi film karakteri gibisin. <laughs> Senden ilhamla bir karakter çizeceğim. Çizgi romanıma zaten sizden ilhamla karakterler ekleyeceğim büyük ihtimalle bu arada.
Oo, güzel. Şey, bu kendi kanalım haricinde başka YouTube kanalına ilk defa konuk oluyorum. O yüzden çok <laughs> heyecanlıyım.
Ben de ilk defa Aslı'nın kanalında konuk olmuştum. <laughs> Şeydi, ilk videoda hatta Kutay'ın telefonuna <laughs> kahve döktü.
İşte. Ay evet.
Allah'tan telefona bir şey olmadı bu arada. Elim çarptı. O anki mimiye yaptığın zoom efsaneydi.
Çok güzeldi. Ay o gün çok güzeldi.
Gerçekten keyifliydi ya. Şimdi söyle, sen söyle.
Ne söyleyeyim?
Matcha içmeye geldik.
Matcha.
<laughs> Ve tadı güzelmiş. Ben bayağı ön yargılıydım. Daha önce bir kez denediğim için beğenmemiştim. Ama Deniz'in söylediği versiyon cidden güzeldi.
Bugün de bayağı yoğun bir gündü. Son vizemi teslim ettim, imzamı attım ve Deniz'le buluştum işte zaten görüntülerden anladığınız kadarıyla. Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, Cinderella on Ice Skating, yani buz pateni gösterisi izlemeye gideceğim. Bu benim çok fazla keşfetime çıkmıştı. Cinderella tiyatrosu gibi tam buz pateni gösterisi Cinderella temalı diyebiliriz aslında. Şimdi onu izlemeye gidiyorum. Kombinim şu şekilde. Bunu aldım. Onun üstüne yırtık pantolonumu giydim. Ve bu ceketi giyeceğim. Ablamın dolabından birazcık bayağı parça aldım aslında. Bunun üzerine de bunu giyiyorum. Çünkü bu sıralar hava biraz soğuk. Ve açıkçası garip bir şekilde üşüyorum ki normalde çok soğuğu seven bir insanım ama şu sıralar çok fazla üşüyorum. Kombinim şu an bu şekilde ama gözükmüyor. Evet. Bu şekilde gidiyorum. <laughs> Biraz topaç oldum ama olsun. O kadar heyecanlıyım ki. Ve <laughs> buranın atmosferi şu anda inanılmaz güzel. <laughs> Gerçekten. Şu an sesim geliyor mu bilmiyorum ama atmosfer ve ortam o kadar güzel ki. Yani buz pateni benim için çok başka bir seviye gerçekten. Küçükken halamlar beni buz pistine götürürdü ve bilmiyorum, buz pateni yapmayı, paten yapmayı çok seviyorum ve buz pateni izlemeyi de bir o kadar seviyorum. İlk bu gösteri izleyişim olacak sanırım canlı bir şekilde. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok Etraf o kadar güzel ki ve ben erken geldiğim için şu an etraf topla, yeni yeni toplanıyor.